Hepinize selamlar. Nasılsınız? Keyifleriniz yerinde mi? Umarım çok çok güzel, çok iyisinizdir. Evet, iyi olmanız için de sizlere dua ediyoruz. Ee, öncelikle Eylül ayımız geldi ve Eylül ayında neler yapmanız gerekiyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Eylül ayı hmm, güzel bir ay. Evet güzel. Değil tabii değil mi? Okul başlıyor falan, ne güzel ya falan diyesiniz var. Arkadaşlar evet, L G S iki bin yirmi altı tayfacığımız için Eylül ayında yapmanız gerekenlerden biri de hedef belirlemek. Bakın, hedefi olmayanlar yarım yamalak gider. Nereye gideceklerini bilemez. Yolu karıştırır, kaybolur. O yüzden bir hedef belirlememiz gerekiyor. Bu hedef ne olabilir? Hocam hedefim işte Galatasaray olur. Hocam hedefim mahallemdeki iyi bir nitelikli lise olur. Ya hocam benim yüzdeliğim işte yüzde yediye gireceğim, yüzde beşe, yüzde bire, yüzde sıfır nokta beşe gireceğim diyebilirsin. Ya da hocam benim puanım dört yüz seksen yahu, dört yüz yetmiş yahu diyebilirsin. Yani hem okul hem puan hem yüzdelik olabilir, fark etmez. Hangisini hedefliyorsan hedefle ve hedeflerini de yorum kısmına aşağı bekliyorum kesinlikle. Bakalım kimler neler hedefliyor. Bu hedefi yaptık. Okey, tamam. Arkadaşlar bakın, hedef doğrultusunda bir plan ve programlama yapmamız gerekiyor. Ya biz hedefimize tamam Galatasaray Lisesi'ni hedefledik, demek ki daha çok çalışmamız gerekiyor. Orta seviyelerde bir lise hedefledik. Tam çok böyle kasmadan normal şekilde çalışabiliriz. Yani aslında hedefine göre çalışma programı, çalışma planı ki size teklifim şu olabilir. Eğer isterseniz iki haftada bir çalışma programlarını hazırlayıp sizleri o yönde destekleyebilirim. İstiyorsanız, ya hocam ben çalışma programı yapamıyorum, çalışma planı yapamıyorum, üşeniyorum diyorsanız eğer, ben bununla ilgili size destek verebilirim. Yorum kısmındaki sayılara bakacağım. Yani gerçekten de istiyor musunuz programlama, planlama yapayım mı iki haftada bir? Onun bir göreyim yorum kısmında. E, fazla olursa, yani isteyen çok fazla olursa yapmayı planlıyorum. Hatta yarından itibaren yapalım istiyorum. Eylül ayına planlı ve programlı girelim istiyorum. Şimdi okey, tamam, bunu halledeceğiz. Şimdi programlama ve planlama kısmında L G S iki bin yirmi beşten derslerimiz şudur. Her gününe kitap koy diyor adam. Yani her gün kitap oku. Neden diyor biliyor musun? Çünkü matematiği de ben yorumlama, okuduğunu anlama, sentez, değerlendir, her şeye koyuyorum yani. E, fene de koyuyorum. E, onun yerine Türkçeyi de koy, Allah kahretmesin sizi. O inkılabı da koyuyorum, inkılabı da koyuyorum, İngilizceye de koyuyorum. İşte ne bileyim fene de, ha, bütün derslere ben bu yorumlamayı koyuyorum. Yani okuduğunu anlaman lazım yahu diyor. E, işte biz de diyoruz ki evet, okuduğunu anlayabilmek adına, yorum yapabilmek adına kitap okumak zorunluluğumuz var. Yani bu olmazsa olmazlardan biri. Her gününüze mutlaka oturun akşam saatleri.
otuz dakika bir kitap okuyun yahu. Yani otuz dakikamızı biz neye vermiyoruz ki? İnanın böyle boş boş duvara baktığımız zaman bile oluyor, biliyor musunuz? otuz dakikamız geçebiliyor yani. O yüzden sizin için önemlidir, bu kritik noktadır. Peki L G S iki bin yirmi beş bize başka ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bakın diyor, ben diyor dikkat ölçüyorum diyor. Sen eğer dikkatli olmazsan senin dikkatinden hop alırım o soruyu, yanlış yaptırırım sana diyor. Peki biz dikkatimizi nasıl arttıracağız? Bakın eğer sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyorsak, telefonda işte so-, işte ne bileyim telefonda oyun oynuyorsak, bilgisayarda çok fazla oyun oynuyorsak, aklımız oralara gidiyorsa bunları azaltın. Hatta bitirebiliyorsanız tamamen bitirin. Bir seneciğiniz var bak, bir seneciğiniz, bir sene çabuk geçiyor. İnanın çok çabuk geçiyor. Yani bir sene içerisinde ölmezsiniz yahu. Yani biraz az baksanız ölmezsiniz yani. Belki de çok istediğiniz o güzel liselere gideceksiniz. Hayal ettiğiniz, hedeflediğiniz o liselere gideceksiniz. Ondan sonra belki de ailen sana çok güzel bir telefon da alır. İyi bir bilgisayar bile alabilir. E, bunu istemez misin? Ben isterim ya. Valla süper olur. Çok iyi. İyi bir bilgisayar, iyi bir telefon. Bence hoş olur yani. O yüzden oturun, bununla ilgili karar verin. Hatta kararınızı şu şekilde verin. Yahu ben ya akıllı telefonum var. Çok dikkatimi alıyor, dikkatimi dağıtıyor ve en önemli şey zamanımı çalıyor. Çok fazla zamanımı çalıyor. E ben bunu bir, bir sene bir kenara koyayım ya. Tuşlu telefonda bana yeter. Zaten beni bir arasalar, neredesin diye sorsalar veya kö-, Allah korusun bir şey geldi, aramam yeterli olacak şeklinde. Kendince böyle düşünerek bir karar ver ve o kararında akıllı telefonu şöyle bir kenara koy. Dikkatini dağıtmasın. Sonrasında arkadaşlar bu bunlar gerçekten de çok değerli, çok önemli olacaktır. Ve Eylül ayı kısmında L G S iki bin yirmi beş bize diyor ki yarım yamalak başlama diyor. Yani diyor ki sen diyor başladın Eylül ayında derslere başladın, konulara çalışıyorsun. E, yarım kaldı, yarın tamamlarım. Yarın tamamlarım ya, yani ne oldu demeyeceksin diyor. Yahu ben gidiyorum okula, tamam mı? Okula gittim, kırk dakika o sırada oturdum. Öğretmen anlattı, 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 anlattı. Benim kafam başka yerde. Allah'ım yazın gittim şu tatil yerinde şöyle şeyler vardı. Allah'ım şununla tanıştım, bununla tanıştım falan, kafamda bir sürü şey. Onlar olmasın diyor. Sen diyor o an derste işi hallet diyor. Ya çünkü sana öğretmen o dersi anlatıyor zaten. Niye boşuna zaman harcayasın ki? O dersi orada gördün diyelim ki çarpanlar ve katlar anlatıyor. Sen diyorsun ki ya oğlum YouTube'da Hasan Hoca anlatıyor zaten ya. Ne gerek var demeyeceksin. Orada o işi halletmeye çalışacaksın. Öğretmenin orada oturuyor. Senin kırk dakikan boşa gitmesin. Tamam gel yine bizi dinle. Sıkıntı yok, hallederiz. Ama sen orada o işi halletmeden gelirsen eksik kalıyor bazı şeyler. Anlaşıyor muyuz? Şunu yaparsın. Yahu çarpanlar ve katları dinledin. Orada ufak bir ayrıntı oldu. Öğretmenle sorma vaktin olmadı. Gelir dinlersin. O ayrıntıya bakabilirsin mesela. Yani biz aslında işi o anda halletmeye çalışacağız. Kurban olayım, çok yük biriktiriyorsunuz. Hocam ya zaten yarın çalışırım ya. Ya hocam bir hafta dinleneyim. Hocam okul yeni açıldı falan deyip Yükleri sırtınıza ala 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 kambur oluyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar ağırlık almayın. Yapın o gün. O gün neyse, ne yapılacaksa yapın, bitirin, yarına bırakmayın. Yahu düşünsene. Mesela örnek veriyorum. Bugün şunu aldım, taşıyorum. Tamam, taşıyacağım yani bir yerden bir yere alacağım. İşte diyelim ki yarın da ne alayım? Şunu alacağım mesela. Bunu alacağım, taşıyacağım. Tamam mı? Görevim o. Tamam, dedim ki ya bugün keyfim yok, ben bunu yarına bırakayım dedim. Tamam mı? E yarın oldu. E bunu da alman lazım. E ne oldu? Bu ikisi birlikte olmaya başladı. Eğer sen bunu da dersen ki bu ikisi birlikte, ya bunlar çok ağır geliyor diğer gün. E diğer gün de hedefim var. E diğer günde bu hedefim var mesela. E aldın, bu üç olmaya başladı. Gittikçe ne olacak? Artacak, artacak, artacak. Bir zaman sonra diyeceksin ki Allah kahretmesin, ben bırakıyorum her şeyi diyeceksin. Bakın bunu yapmayın, kurban olayım. Çünkü sıkıcı gelecektir. E sen diyeceksin ki ulan ben bir haftada ya da işte son üç ay kalmış, iki ay kalmış, bir sürü eksiğin var. Onları tamamlamaya çalışacaksın. Zor. Gerçekten çok zor. O yüzden başlangıçları iyi yapabilirseniz devamı gelecektir. Ben sana, yani senden bunu istiyorum. Eylül ayındasın, tam başındasın. Eksik bırakmadan devam etmeni istiyorum. Bakın L G S iki bin yirmi beşte bize bunların hepsini tek tek öğretiyor. Sen bunlarla ilgili tecrübe etmene gerek yok. Bunlarla ilgili tecrübe eden öğrenciler var. E sen yani bakıyorsun, tecrübe etmiş birini görüyorsun. Ondan niye ders almıyorsun? E, zamanın, evet az bir zamanımız var. Zamanımız çok değerli. E, bakıyoruz, evet sıkıntılı olan durumları görüyoruz. Abi yapmayalım, kurban olayım. Yani, e, inanın iyi liseler kısmı size çok çok şey katacaktır. Yani birçok desteği olacaktır. E, zor bir sınav. Evet zor bir sınav ama çalışanların sayısı güzel, iyi çalışanlar var. Onlarla yarışacağız biz. Gayret edeceğiz, koşturacağız. Ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışacağız. İsteyeceğiz. Yahu sen bir oyun oynamayı istiyorsun yani. Oyun oynama isteğin var ya. Ya oturuyorsun, her şeyini öğreniyorsun. Ne bileyim nerede ne var, hangi item var, hangi item ne işe yarıyor bilmem ne. Bunları öğrenebiliyorsun. Değil mi? Dizi izliyorsun, isteklisin dizide. Dizinin hangi karakteri var, hangi karakterinin nerelerde olduğunu biliyorsun, karakterin isimlerini biliyorsun, hangi cins olduğunu biliyorsun. İstediğin için yapıyorsun bunu işte, işte, işte. Ya biz de sizden şunu istiyoruz. İstemek, gerçekten de istemek sizdeki o canlılığı gösterir. Ya ben istiyorum ya, ya bu liseyi kazanmak istiyorum kardeşim. Ne olursa olsun elimden gelen her şeyi yapıp bunu kazanacağım şeklinde ifade edebilirsen, o canlılığı, o enerjiyi gösterirsen bu işi halledersin. Ama evet istiyorum ama ne kadar istiyorsun? Bugün istiyorsun, iki gün istemiyorsun. İki gün istiyorsun, beş gün istemiyorsun.
Çalışmasam da alır diyorsun. Mesela örnek veriyorum. Yani arkadaşlar istiyorsan istiyorsundur, istemiyorsan istemiyorsundur. Bu kadar basit yani. İstiyorsan gideceksin, adam akıllı çalışacaksın, o liseyi kazanacaksın. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Çalışacaksın, gayret edeceksin. Arkadaşlar L G S iki bin yirmi beş bize şunu gösteriyor. Örnek sorular falan filan hikaye. Bakın örnek soruları falan çok böyle çıkacaktır. Okuldaki okul şeyinde çıkacaktır. İşte şöyle kolay olacaktır, böyle kolay olacaktır, şu olacaktır, bu olacaklara hiç aldanmayın. Kendi seviyenizde, kendi enerjinizde çalışın. Yok şunu çözmen gerekirmiş de, yok bunu böyle yapman gerekirmiş de bilmem ne. Sen kendi enerjinde, kendi seviyende çalışmaya devam et. Son saniyesine, son ana kadar, ondan sonrasına hiç karışma. Tamam mı? Oturuyorsun, aynı şekilde devam ediyorsun. Biz sizi yönlendireceğiz. Ne yapmanız gerekiyor? Hangi kaynakları çözmeniz gerekiyor? Rehberlik kısımlarınıza destek vereceğiz. Onlarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz. O yüzden mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Eylül ayı sizler için çok güzel bir başlangıç olsun. Ve bu başlangıcı en iyi şekilde halletmeye çalışın. Sizleri çok seviyoruz. O liseleri kazanmanız dileğiyle görüşürüz.